Merhaba arkadaşlar. Konumuzu görüyorsunuz. Hukukun kaynaklarına geçtik. Hukukun kaynakları konusunu işleyeceğiz. En basit konulardan birisi ya. Tamam, rahat olun. Kasmayın arkadaşlar. Vatandaşlık dersi kasılacak bir ders değil. Rahat olun. Sorular görüyorsunuz. Çıkmış sorulara baktığınızda zaten çok zor değil. Bunu iyi takip etmeniz yeterli. Videodaki anlatılanları dinleyin. Ders notuna bakın ve soru bankası çözdünüz mü, deneme çözdünüz mü, bu iş bitmiş sayılır. Hukukun kaynaklarını üçe ayırdım. Yazılı, yazısız, yardımcı. Yazılı, yazısız, yardımcı. Yazılı, yazısız, yardımcı babacığım. Yazılı kaynaklar bilirsiniz. En üstte anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, milletler arası anlaşmalar. Peki hocam başka? Yönetmelik, genelge, yönerge diye gider. Daha sonra yazısız kaynaklar bir tane. Örf ve adet. Örf ve adet kaynakları diyebiliriz arkadaşlar. Ve yardımcı kaynaklar, bilimsel görüşler, yargısal içtihatlar şeklinde gidecek. İsterseniz şimdi bunları buyurun yazalım. Yardımcı kaynaklar, pardon, yazılı kaynaklar hangileri? Bak abicim buraya. Yazılı kaynaklar, anayasa tabii ki zirvede. Anayasa tüm kaynakların piri, tüm kaynakların lideri. Ondan sonra gençler, sevgili öğrenci arkadaşlar, kanun, kanun. Ondan sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, kararnamesi. Ondan sonra hocam arkadaşlar milletler arası ya da uluslararası anlaşmalar, milletler arası antlaşmalar, diğer adıyla uluslararası anlaşmalar aynı şey. Ondan sonra yönetmelik, ondan sonra genelge, ondan sonra yönerge. Gördüğünüz gibi yazılı kaynaklar bunlar. Bunlarla ilgili bir şeyler tabii ki söyleyeceğiz. Sıralamayı yapacağız. Normlar hiyerarşisine göre hangisi üstte hangisi altta onlardan bahsedeceğiz. Anayasa. Şimdilik ayrıntıya girmeyeceğim tabii çünkü bunların ileride nasıl çıktığı, hangi özelliklere sahip olduğu ayrıca konu olarak gelecek ama şimdi bir özet vermem lazım. Dinleyin lütfen. Anayasa.
Şu anda yürürlükte olan anayasa bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır arkadaşlar. yüz yetmiş yedi maddeden oluşur. Anayasanın değiştirilemez hükümleri vardır. Madde bir. Türkiye Devleti Cumhuriyetle yönetilir rejimi verdi. Madde iki. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Özet geçiyorum. Madde üç. Türkiye Cumhuriyeti vatanı ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Bayrağı kanunda belirtildiği gibidir. Başkenti Ankara, dili Türkçe, marşı da İstiklal Marşı'dır. Madde dört. Bu maddeler değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez diye gider. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen iki Anayasası gördüğünüz gibi arkadaşlar sert bir anayasadır, katı bir anayasadır. Hocam nereden anlayacağız biz bunu? Arkadaşlar değiştirilemez maddeler varsa buna sert ya da katı anayasa denir. Bu kadar basit. Hocam peki maddeler çok uzun, ayrıntılı, karman çorman ise buna ne denir? Buna da kazuistik yani ayrıntıcı anayasa denir. Kolay değişiyorsa ne denir? Yumuşak anayasa denir. Hocam çok ayrıntılı değil ya. Kısacık yazmışlar. Ufacık tefecik, sadecik, minicik. Buna da ne diyoruz abi? Çerçeve. Çerçeve anayasa diyoruz. Zor değişiyorsa sert katı, kolay değişiyorsa yumuşak. Ayrıntılı uzunsa kazuistik, ayrıntısız kısaysa çerçeve anayasa diyoruz. seksen iki Anayasası hem çok uzun hem de çok ayrıntıcı hem de çok arkadaşlar zor değiştiği için en sert ve en kazuistik anayasa diyoruz. Ve seksen iki Anayasası yürürlükte en çok kalan anayasamızdır. İsterseniz hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bin dokuz yüz yirmi dörtte kalktığına göre üç sene kısa. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası bin dokuz yüz altmış ihtilaliyle yürürlükten kalktığına göre arkadaşlar kaç yıl yapıyor? bin dokuz yüz otuz olsa otuz altı yıl yürürlükte kalmış. Değil mi? Ondan sonra bin dokuz yüz altmış bir Anayasası seksende kalktı. O hiç olmaz, uzun değil. Bir de seksen iki Anayasası'na bakar mısınız? seksen iki Anayasası çocuklar çok uzun zamandır yürürlükte. bin dokuz yüz seksen ikiden iki bin yirmi bire kadar yürürlükte kaldığına göre yanlış hesaplamıyorsam otuz dokuz yıl yapıyor. Doğru mudur? otuz dokuz yıldır arkadaşlar yürürlükte. Dolayısıyla en uzun süre yürürlükte kalan anayasa bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. Tabii bu son dört beş yıldır böyle oldu. Yani ondan önceki soru bankalarında en uzun süre yürürlükte kalan anayasa dediğimizde biz bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı verirdik ama seksen iki Anayasası hala üstüne koymaya devam ettiği için artık bu bilgi değişikliğe uğradı. Buna dikkat. Bazı güncellenmeyen soru bankalarında falan yanlış bilgi var. Sakın bu hatayı yapmayın.
Peki hocam bu anayasayı değiştirmek zor dedin ya, sen nasıl zor? Arkadaşlar teklif etmek için üçte bir milletvekili lazım. Neyin üçte biri hocam? altı yüz milletvekili var mecliste. altı yüz milletvekilinin üçte biri iki yüz yapar. Değiştirmek çok zor, bir sürü prosedürü var. Arkadaşlar ve anayasa değiştirilirken acele edilmez. Anayasa değişikliği ivedi yapılamaz. Anayasa değişikliği çok yavaş yavaş, sakin sakin yapılır ki bir hata olmasın. Anayasa değişikliğinde bir madde iki defa oylanır. Hocam bunları niye yazmadan anlattın? Yani bir ön bilgi olsun da ikinci defa anlatacağımızda arkadaşlar bir altyapı olsun diye geçtim. Kanun! Kanun yapmak anayasa yapmak kadar zor değil. Kanunu teklif etmek için bir milletvekili yeterli. Bir milletvekili kanun teklif edebilir. Ve mecliste arkadaşlar salt çoğunluğun oyuyla kabul edilir. Kanunlar süreklidir. Peki iptal için hocam nerelere gidilir? Anayasa için Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açılabilir. Kanun için de Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açılabilir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi arkadaşlar iki bin on yedi Anayasa değişikliğinden sonra sıkça duymaya başladık. Daha önceki yıllarda bunun yerinde kanun hükmünde kararname vardı. K H K diyoruz biz buna. Kanun hükmünde kararname. K H K. Arkadaşlar onu kaldırdık. Yok. K H K diye bir şey artık yok. Onu unut abi, unut. Burada aynı şekilde tüzük vardı eskiden, o da yok. K H K ve tüzük artık çöp. Onlar iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle kalktı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesini ikiye ayıracağım ben. İleride gelecek. Çok ayrıntıya girmiyorum. Tekrar söylüyorum. Burada bir özet geçmek istiyorum sadece. C B K'lar yani Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ikiye ayrılır. Olağan dönemde çıkarılan, olağanüstü dönemde çıkarılan. Olağan dönemde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri arkadaşlar sadece sosyal ve ekonomik hakları değiştirebilir. Ama olağanüstü dönemde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle her şey değiştirilebilir. Tabii çekirdek haklar hariç. Onu hiçbir şekilde değiştiremezsin zaten. Uluslararası anlaşmalar yetkili bir heyet imzalar. T B M M uygun bulur, Cumhurbaşkanı onaylar. Bakın ilk imzadan sonra T B M M uygun bulur, Cumhurbaşkanı onaylar. Tamam mı abiler? Anlayın lütfen. Uygun bulmayla onaylama farklı şey ve ikisini farklı kişiler yapar. Yönetmelikler.
Kimin çıkarttığı soruldu. Yönetmelikler Cumhurbaşkanlığı tarafından, bakanlıklar, bakanlıklar tarafından ve kamu tüzel kişilikleri tarafından çıkarılır. Daha sonra genelge ve yönerge ise yazılı kaynakların en altında yer alan normlardır. Burayı hallettiysek buyurun yazısız kaynakları geçelim. Yazısız kaynaklarda çok uzatacağım bir şey yok. Örf ve adet. Örf ve adet kaynakları. Ya zaten adı üstünde yazısız örf adet. Burada anlatacağım bir şey yok çok fazla. Örf adet arkadaşlar yazısızdır. Yardımcılar var. Yardımcıları söylüyorum. Bilimsel görüşler. Bilimsel görüşlere biz doktrin diyoruz. Doktrin. Yargısal içtihatlar. Yargısal içtihatlar. Bunlar da arkadaşlar mahkeme kararları. Mahkeme kararları. Hocam bizim karşımıza ne çıkar ya? Arkadaşlar karşınıza çıkacak şey çok basit. Bunlardan hangileri bağlayıcı, hangileri bağlayıcı değil diye çıkacak. Emin olun çıkacak. Emin olun çıkacak. Hangileri hakimi bağlar, hangileri hakimi bağlamaz? Hangileri bağlayıcı, hangileri değil? Lütfen dikkat. Arkadaşlar bunlar hakimi bağlayıcıdır. Tekrar ediyorum. Bunlar hakimi bağlayıcıdır. Peki yardımcı kaynaklar? Arkadaşlar yardımcı kaynaklar hakimi bağlayıcı değildir. Yardımcı kaynaklar hakimi bağlayıcı değildir. Yazılı kaynaklar bağlayıcı. Yazılı kaynaklar hakimi bağlayıcı. Ama yardımcı kaynaklar hakimi bağlayıcı değildir. Yani hakim sevgili arkadaşlar karar verirken yardımcı kaynaklara bakmak zorunda değildir. İster bakar, ister bakmaz ama buna bakmak zorunda. Hocam mevzuyu anlayamadım diyorsanız örnek vereyim. Bir hakim bir somut olaya bakıyor, karar verecek. İlk önce bunlara bakar.
Orada bir şey bulamadı. Gelir yazısız kaynaklara bakar. Yazısız kaynaklarda da bir şey bulamazsa arkadaşlar, o zaman hakim hukuk yaratır. Buna biz hukuk boşluğu diyoruz zaten. Az sonra boşluk türlerini anlatacağım size. Buna biz hukuk boşluğu deriz. Buraya bakmak zorunda değil. Zorunda değil. Anlaştık? Anlaştık mı? O zaman bir de başınızı ağrıtabilecek bir konu. Ondan not olarak biz alta yazıyoruz. Not. Arkadaşlar, içtihadı birleştirme kararları, içtihadı birleştirme kararları bağlayıcı mı değil mi, yazılı mı yazısız mı, nerede yer alır? İçtihadı birleştirme kararları sevgili çocuklar, işte gördüğünüz gibi yazılı kaynaklar arasında yer alır. Bunu niye sırayla yazmadın da hocam sonradan ekledin? Arkadaşlar vurgulu olsun diye söyledim. Bu, bu sıralama içerisinde yer almaz ama ekstrem bir durumdur. Size çıkacak olan en zor soru tipi şudur. İçtihadı birleştirme kararları hangi başlık altında değerlendirilebilir derse cevabınız yazılı kaynaklar olacak arkadaşlar. Anlaştık? Yazılı kaynaklar. Hocam peki bunların sıralaması var mı? Var. Ona biz hukukta normlar hiyerarşisi diyoruz. Onu da buraya yazacağım ve onunla beraber arkadaşlar bu başlığımı noktalamayı düşünüyorum. Normlar hiyerarşisi. Bakınız, normlar hiyerarşisi neymiş? Bakınız, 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 bakınız lütfen. Normlar hiyerarşisine şöyle bir şey çektim. Bir piramit yaptım arkadaşlar. Hiyerarşi. En üstte şüphesiz ki anayasamız var. Ondan sonra aynı sırada yer alan, şurayı şöyle kapatayım. Aynı sırada, sırada yer alan üç tane normumuz var. Kanun, kanun. Ondan sonra arkadaşlar olağan üstü Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, C B K, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin kısaltmasıdır. Bakınız lütfen, C B K Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin kısaltmasına verilen isim. Daha sonra hocam milletler arası antlaşmalarda burada yer alır. Milletler arası anlaşmalar. Onun altında ne geliyor hocam? Olağan dönem C B K.
Olağan dönemde çıkarılan C B K'larda burada yer alır. Yani şuradaki sıralamayı arkadaşlar aşağı yukarı takip edebilirsiniz. Zaten burada tek fark şu. Bunu ikiye ayırıyoruz farkındaysanız. Olağanüstüler şu sıralamada yer alıyor. Olağanüstü olursa, olağan olursa onun bir altında yer alıyor. Şuradaki tabloda bunu göreceksiniz. Hocam onun altından ne geliyor? Gördüğünüz gibi orada da mevcut yazılı yönetmelik, yönerge, yönetmelik, genelge ve yönerge olmak üzere gençler alt sıralarda bu söz konusudur. Evet. Evet, normlar hiyerarşisi dersek orada da burayı alacaksınız çocuklar. Olay bu kadar basit. Tamam. Normlar hiyerarşisi bu. Ben size ne anlattım? Hukukun kaynaklarını anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa kısa anlatıyorum. Parça parça yapıyorum ki siz takıldığınız yeri direkt açıp bulabilin diye. Diğer videoda görüşmek üzere. Her zamanki sloganımız neydi? Net, başarılı, çiçek.